Dikkat etmemiz gereken en önemli konu doğru ışık kullanımı. Çünkü makinemizin bütün pozlamasını ve bütün ayarlarını mevcut olan halihazırdaki ışığa göre yapmaktayız. Eğer yeterli anlamda ileri seviyede bir kullanıcı değilsek makinenin temel ayar fonksiyonlarından da yararlanabiliriz. Bunlar diyafram öncelikli mod, enstantane öncelikli mod, full otomatik mod gibi konularda değişiklik göstermektedir. Full otomatik mod kullanmayı çok tavsiye etmemekteyim çünkü istenilenin çok çok dışında fotoğraf kareleri elde edebiliriz. Diyafram öncelikli mod kullanımı tercih edilebileceği gibi enstantane öncelikli mod kullanımı çok daha önemlidir temel mod kullanımlarında. Çünkü bir çekmiş olduğumuz hareketin, bir objenin hareketli veya durağan bir şekilde olup olmamasını belirledikten sonra makinemiz belirlemiş olduğumuz enstantane değerine göre diyaframı otomatik olarak belirleyecektir. Eğer harici bir aydınlatmamız yoksa, yetersiz bir ışık ortamındaysak ki günümüzde DSLR fotoğraf makinelerinin ISO başarımı bir hayli yüksek. Sadece ISO arttırımına müdahale ederek istediğimiz şekilde kaliteli sonuçlar elde edebiliriz.